Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bu Tesla Roadster modelini açacağız. 2023'ün M case, yani M kasasından olan bir aracı açacağız. Bu arada diğer Tesla araçlarını da koydum. Önceden açmış olduğum Tesla'ları da koydum. Hot Wheels, Matchbox karışık. Yani videoda güzel görünsün diye. Bu 2023 Hot Wheels Then and Now serisinden, yani eski ve yeni serisi araçlarından. Birden 10'a kadar oluşan aracın altıncısı, yani 10 araçlıktan oluşan bir seri. Birden 250'ye kadar ki aracın 217.si Tesla Roadster yazıyor. Arka tarafında lisansı var. Tesla lisansı, Tesla logosu var. Yani Tesla'nın markası var. Then and Now 2023. Yani 2023 yılına ait bir seri. Aracımızda ön far detayları olsun, Tesla logosu olsun, ızgara detaylandırmalar olsun. Ön farlar plexi yapılmış. Silecek detaylandırması var. İç döşemesi siyah, soldan direksiyon bir araç. İki kişinin ailecek rahatça yolculuk yapabilen, tatillerde olsun, Amerikalarda olsun, New York'lar gibi yerlerde olsun, rahatça yolculuk yapabilen bir araç. Yapılabilen bir araç. Arka cam tarafı bu şekilde. Siyah kaplamalar muhteşem. Turuncu üzerinde siyah kaplamalar harika. Tesla logosu, Tesla modeli yazıyor. Roadster modeli yazıyor. Arka far detaylarımız var. Arkada ızgara detaylandırmamız var. Plaka detayı yapılmamış. Jantlar çok kollu, yani 10 kollu jantlara sahip. Turuncu üzerine siyah jantlar muhteşem bir yapılmış. Alt taraf bu şekilde. Evet, altında arayıp bulamayanlar için göstermek için gösteriyorum. Evet, 2008 Tesla Roadster yazıyor. Evet. Her aracın her detayı atlanmadan ondan sonra plak, yani far detayları olsun, siyah detaylandırmalar olsun, logo detayı olsun, her şey yapılmış arkadaşlar araçta. Ve çok güzel bir araç. Evet, bu araç bu şekilde. Açmadan önce diğer Tesla'ları da inceleyeceğiz. Bunları geçmişte almış oldum. 2020'de almıştım mesela. 2021, 2022, 2023 ve 2022'deki Tesla'ları incelemiştim. Şu 3 Tesla'yı inceleyeceğim. Bu benim babamın bana almış olduğu ilk Tesla. Ön far detayları var. Izgara detaylandırması, Tesla logosu, LED far detaylandırmamız var. Aynaları var.
Cam tavan yapılmış. Araç biraz hırpalanmış ama olsun. Her detay atlanmadan yapılmış. 5 kollu jantlar var, jantlara sahip. Her elektrikli araçta olduğu gibi cam tavan yapılmış. Spoiler detayımız var. Arka far detaylarımız var. Arka far detaylarımızın orada Tesla logosu, Tesla modeli yazıyor. Hot Wheels amblemi var. Yani Hot Wheels o plakası var. Olmazsa olmaz Hot Wheels'ın logosu. Tesla Model S yazıyor. Model S yazıyor. Oldukça güzel bir araç ve kendisi çok severek sergiliyorum şu anda. Oldukça güzel bir model. Sinyal detayları yok. İç döşemesi siyah. Soldan direksiyonlu bir araç. Türkiye'de bu araçları sık sık görüyorum. Tesla Model Y olsun, Tesla Model X olsun, Tesla Model 3, Tesla Model S o gibi araçlar olsun. Bu araçları sıkça Türkiye'de görebilirsiniz. Ayrıca çok severek ve alınabilecek araçlardan bir tanesi. Yani İstanbul'dan Ankara'ya doğru, Ankara'dan Bodrum'a doğru rahatça 5 kişinin ailecek rahatça bir yolculuk yapabilecek araçlardan bir tanesidir. Hot Wheels logosu, alt tarafta Hot Wheels amblemi var. Tesla Model S yazıyor altında. Alt taraf siyah, sağda yapılmış. Oldukça güzel bir araç. Evet, bu araç da bu şekilde. İkinci araca gelelim. İkinci araç yine benim çok severek almış olduğum 2020 Factory Fresh serisinden olan bir araç. 10 araçlıktan oluşan bir araçtı. Aracın 10 araçlıktan oluşan aracın 9.sü. Gri Tesla. Aynaları var. Ön far detaylarımız var. Ön led sinyal detayları var. Izgara detaylandırması var. Tesla amblemi var. Aynaları var. Jantlar yine 10 kollu, dallı budaklı Hot Wheels'ın jantlarını yapmışlar. Jantlar krom. İç döşemesi Nardo gri. Soldan direksiyonu bir araç. Multimedya ekranı var. 5 kişinin ailecek rahatça yolculuk yapabilecek araçlardan bir tanesi de yine. Oldukça güzel model ve kendisi de çok severek sergiliyorum. Tesla logosu var. Arka far detaylarımız var. Arka sinyal detayları var. Hot Wheels logosu var. Dual Motors yazıyor amblemlerinde. Oldukça güzel model ve kendisi de çok severek sergiliyorum. Koleksiyonda da kendisini çok severek yerini almıştı.
Oldukça güzel bir model ve kendisi popüler, en iyi popüler elektrikli aracı. Hot Wheels amblemi var altında. Tesla Model 3 yazıyor altında. Arayıp da bulamayanlar için gösterdim. Made in Malaysia. 10 liraya almıştım bunu. Yani bayağı bir geçmiş zamanda almıştım bu Tesla'yı. Evet. Bu da Fransa'da yani popüler olan bir elektrikli pikapımız. Tesla Cybertruck. Bu da 2021 serisinden Hot Wheels elektrikli araçlar serisinden almış olduğum bir araç. Ön far detaylarımız var. Bildiğiniz üzere cam tavan yapılmış. Tırtıklı tavan yapılmış. İç döşemesi siyah, soldan direksiyonlu bir araç. Bu da 5 kişinin rahatça yolculuk yapabilecek araçlardan bir tanesidir. Rengi de parlıyor. Rengi krom. Metalik krom. Arka far detayımız var. Uzunlamasına. Kapı kolları olsun. Her şey yapılmış. Hot Wheels amblemi var. Tesla altında da Tesla Cybertruck yazıyor. Odaklarsa. Heh. Odaklamıyor. Oldukça güzel bir model. Kendisi de çok severek sergilediğim araçlardan bir tanesidir. Evet. Arkadaşlar, kutu açılımına geçelim. Bu 3 tane Tesla aracını da inceledik. Diğer Tesla araçlarını da önceden incelemiştim zaten. Evet. Araca bakalım. Ve Tesla'dan olan aracım 9. araç. Ve diğer Tesla'ların yanında da koyacağım inşallah ilerleyen zamanlarda. Evet, aracı açmaya geçiyoruz. Evet, aracımızda ön far detayları var. Camlar plexi camdan yapılmış. Izgara detaylandırması var. Tesla amblemi var. Izgara detayı var. Silecek detaylandırması var. Arka cam bu şekilde. İç döşemesi siyah. Soldan direksiyonlu bir araç. Bagajında da olduğu gibi siyah kaplamalar falan filan var. Arka ızgara bu şekilde. Tesla logosu var. Roadster amblemi var. Arka far detayları var. Oldukça güzel bir araç ve kendisi de çok severek sergiliyorum şu anda. Ve koleksiyonda da yerini alacak.
Oldukça güzel bir model. LC Waikiki mağazalarında görürseniz kaçırmayın bu aracı. Ve bunu da çok severek ve bayılarak almıştım. Bunu da Sultanahmet'ten almıştım LC Waikiki avındayken. Yani geçen pazar, yani evvelsi pazarlara doğru almıştım bunu. Sanırsam Ekim mi Kasım, Ekim ayında almıştım. Evet. Ekim ayından beri duruyor bu araç. Ve oldukça güzel bir model. Aracımızın kilometresi 150 150 250 kilometre hıza sahip bir araç. Amerika gibi, New York Amerika gibi tatillerde olsun, Phuket adalarında olsun. Mesela her yerde yolculuk yapılabilir bu araçla. Antalya'da görürseniz bu araçla yolculuk yapabilirsiniz. Oldukça güzel bir model. İnşallah Antalya'da olsaydı da bu araçla rahatça yolculuk yapabilirlerdi. Yani Türkiye'de olmadığı için pek görünmüyor maalesef. Oldukça güzel bir araç. Diğer Tesla'ların yanında da güzel görünecektir. Diğer üstü açıklarla da. Evet. 2008 Tesla Roadster yazıyor. Hot Wheels amblemi olsun. Altında Hot Wheels Made in Malaysia amblemi olsun. Her şey birebir yapılmış arkadaşlar. Ve oldukça güzel bir araç. Evet arkadaşlar. Bir Hot Wheels kutu açılış videosunun sonuna daha geldik. Eğer bu tür Hot Wheels ve Matchbox kutu açılımı videosu istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Unutmazsanız çok mutlu olurum ve çok da derseniz eğer daha fazla içerikleri videosu istiyorsanız videoları beğenip like atmayı, ayrıca kanala abone olmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Beni çok da dersiniz. Bu arada 101 aboneyiz. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. Bu ilk 100 aboneye ulaşmamızın sebebi sizin videoları beğenmeniz sayesinde ve destekleriniz sayesinde oldu. Bunun için ayrıca hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için, videolarıma like atıp beğendiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Eğer inşallah 200 aboneye ulaşırsak daha fazla içeriğin videosu gelir. Sizlerden tek ricam videoları beğenip like atmanız. Ayrıca kanala abone olmanız. Kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmazsınız da çok mutlu olurum. Ben çok mutlu edersiniz. Bir sonraki daha fazla Hot Wheels ve daha fazla Matchbox videosunda görüşünceye dek iyi seyirler, keyifli eğlenceler.